Avize ne alaka buraya yani?
Cezaevi gibi ya.
Bu çok daha böyle hani...
Şeye benziyor böyle ellerinde savaşıyorlar ya böyle. Tokuşturuyorlar falan ya, ona benziyor hani. Gerçekten ona benziyor.
Yani benzetmelerin de çok saçma sapan yani.
<laughs> Ama harbiden gerçekten çok saçma yorum yapıyorsun aslında.
Ama benziyor yani, uzun gerçekten.
Bak ablan bile saçma buluyor yorumunu, düşün yani.
Ama saçma benzetmelerim var.
Benziyor bence, benim fikrim.
Tamam.
Sen de karışmazsan bize. Yani aynı düşünmeyebiliriz sonuçta. Sen oradan bir girme araya.
Tamam, ablan bile saçma buluyorken fikrini.
Tamam, ablamdan sana ne, karışma. Benziyor.
Saçma Aslı'cığım.
Düzgün konuşur musun?
Tamam, benziyor. Bence benziyor.
Sinsi.
Ne?
Sinsi.
Aa! <laughs>